Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve bölümlerin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Dilber ve Dilber'le bugün İstanbul Teknik Üniversitesi'ni ve Çevre Mühendisliği bölümünü konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Dilber, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Biraz kendinden bahseder misin? Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Tabii. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda gıda mühendisliği ile çap yapıyorum. Bu yüzden mezun değilim bu sene arkadaşlar. <laughs> Okulum birkaç sene daha uzayacak. Onun dışında okulumuzun rover takımında yer alıyorum. Şu anda da kurumsal bir firmada 6 aylık böyle uzun dönem part-time çalışma şeklinde bir işe başladım. Bu şekilde.
Oldukça güzel. Bugün pek çok detay ineceğiz zaten. Hem çap yapmayı konuşacağız, hem okul takımında olmaktan biraz bahsederiz, hem iş yaşamından, iş fırsatlarından bahsedeceğiz. Dolu dolu detaylı bir bölüm olacak.
Hı hı.
Bunun için mutlaka sonuna kadar izlemelisiniz arkadaşlar. Bu bilgilerden faydalanmayı unutmamak için. Hazırsan ilk sorumuza açılış yapıyorum o zaman Dilber.
Tabii.
Neden çevre mühendisliği bölümünü tercih ettin?
Aslında şöyle benim hikayem. Çevre mühendisliğinin ne olduğunu bilmeden ben bölüme geldim. Öyle çok isteyerek başlayan insanlardan değildim. İşte tercih dönemindeyiz. Herkesin yapmış olduğu bir sıralama, işte tutturmuş olduğu bir puan var ve herkes tabii olabildiğince en güzel yere yerleşmeye çalışıyor. Ben de bu süreçte araştırma yapıyordum. İşte bir teyzem var, onunla birlikte sürekli şey yapıyorduk, araştırıyorduk. Sadece kriterlerimden biri şeydi, hani köklü bir üniversite olmasıydı. Bu noktada da İTÜ zaten hani çok köklü bir üniversite. O yüzden İTÜ olduğu için aslında ben bu bölüme geldim. O şekilde.
Zaten biraz ikinci soruya değinmiş gibi oldun. Yani köklü bir üniversite dedin, iyi bir üniversite dedin. Neden İstanbul Teknik Üniversitesi'ni tercih ettin? Bunun yanı sıra ne gibi imkanları var? Sosyal hayatı nasıl? Kampüs hayatı nasıl? Neler söyleyebilirsin bu konu hakkında?
Tabii başta zaten çok köklü bir üniversite olmasının getirisi var kendi bünyesinde barındırdığı. Onun dışında sosyal imkanları, yani size sunduğu, sizin kendinizi geliştirebileceğiniz çok fazla alan var. Bu noktada bence çok kıymetli. Çünkü şöyle, hani herkes istediği bölüme yerleşemiyor yani bildiğimiz üzere. Çünkü şey bile bilmiyoruz en başta, ya ben ne istiyorum acaba? Onun cevabını bile bilmiyoruz biz üniversiteye yerleştiğimiz zaman. O yüzden hani kendini olabildiğince her alanda geliştirebilmen çok kıymetli. Üniversitenin bunu sana sunması hani önemli bir kriter.
Tabii ki.
Bu noktada bence sosyal açıdan çok kıymetli, çok fazla işte şey kulüpleri var, çok fazla takımlar var. Hani her alanda uğraşılıyor. İşte TÜBİTAK projeleri yapılıyor, farklı projelerle uğraşılıyor. Bu şekilde bunları söyleyebilirim.
Peki Rover takımından da bahsetmek ister misin biraz? Ne yapıyorsunuz orada?
Tabii bahsedeyim. Rover takımı şöyle, uzay keşif araçları yapıyoruz biz ve bazı uluslararası yarışmalara katılıyoruz. Bunlardan birisi URC, Amerika'da Utah'ta gerçekleşiyor.
Diğeri de Polonya'da gerçekleşen ERC. Biz bu yarışmalara hazırlanıyoruz ve bayağı bildiğiniz roverlar çıkarıyoruz yani. Mekanik ekibimiz var, elektronik ekibimiz var, bilim ekibimiz var. Yarışmanın bizden isterleri doğrultusunda bu alanlarda işte bir rover üretiyoruz. Ben de bu takımın bilim ekibi üyesiyim. Bilim ekibinde şöyle, URC özelinde anlatayım. Şey yapıyorlar yarışmada işte farklı toprak örnekleri var. O toprak örneklerinde canlılık var mı yok mu bunun analizini yapman isteniyor ve rover üzerinde, hani bir laboratuvarda vesaire değil.
Hı hı.
Rover'ın bunu yapması gerekiyor. Senin sistemini rover'a entegre edebilmen ve orada çalışabilmesi gerekiyor. Onun dışında kayaç analizi yapıyoruz. Hani o hangi tür kayaç, onun analizini yapıyoruz. ERC özelinde de daha çok şey böyle jeoloji ağırlıklı ilerliyor aslında. Orada da daha çok kayaçları inceliyoruz ve çok fazla şey yok. Hani ekipman istemiyorlar bizden. Sadece bir kamerayla işte bir şeyleri tespit edebilmeni bekliyorlar. Böyle aslında yarışma isterlerine göre şey yapıyoruz. Biz de araç çıkartıyoruz. Böyle bahsedebilirim.
Oldukça güzel ve keyifli gibi geliyor kulağa.
<laughs>
Hem bölümünle alakalı hem bir ekip çalışması var. Pek çok şeyi deneyimleyebiliyorsun aynı anda. Peki bölüm kısmında şimdi derslerini ve ders yoğunluğunu sormak istiyorum. Çevre mühendisliğinde nasıl dersler var?
Hı hı.
Bunun yanı sıra mühendislik bölümleri ağır geçiyor bildiğimiz kadarıyla. Nasıl bir ders yoğunluğu var? Sürekli üretmen bir şeyler mi çıkartman gerekiyor? Yoksa kendine vakit ayırabiliyor musun? Bunları dengeleyebiliyor musun? Neler söyleyebilirsin?
Evet, başlayalım. Şöyle söyleyeyim, ben bir sene hazırlık da okudum. En kendime vakit ayırabileceğim süre o hazırlık dönemiydi. Yani bunu baştan peşin peşin söyleyeyim. Hani hazırlık okuyacaksınız. Sizin en boş olduğunuz zaman dilimi orası olacak ve onu mutlaka dolu dolu, hani yapmak istediğiniz her şeyi yaparak geçirmenizi tavsiye edebilirim. Sonra birinci sınıfta şey başlıyor, böyle havuz dersleri başlıyor diğer bölümlerle ortak aldığınız. Sonrasında ikinci sınıfta da böyle bölüme yavaş yavaş giriyorsunuz. Üçte ve dörtte artık tamamıyla bölüm dersleriyle haşır neşirsiniz ve gerçekten çok yoğun geçiyor. Hani hem orada bölümü tanıyorsunuz hem de çok fazla proje dersi olan bir bölüm çevre mühendisliği. O noktada çok zorluyor. Bunu söyleyebilirim. Hani kendime vakit ayıramıyorum gerçekten dönem içerisinde. Bunları söyleyebilirim.
Peki şu kısmı sormak istiyorum. Hazırlıktan bahsettim. Bölümün İngilizce mi?
Evet, bölümüm İngilizce.
Peki İngilizce mi okumalı sence Türkçe mi okumalı? Ne tavsiye edersin bu konuda arkadaşlarımıza?
<laughs> Tamam, ikisinin de avantajlarını ve dezavantajlarını sıralayayım. Herkes kendi tercihini yapsın. <laughs> Şimdi şöyle %100 İngilizce okumanın avantajlarından bahsedeyim. Bildiğiniz üzere yani bilim dili İngilizce ve kaynakların çoğunluğu İngilizce. Bu noktada hani dersleri İngilizce almanız size şey sağlıyor. Hani O terimlere daha hakim olmanızı dilde sağlıyor ve böylelikle araştırma yaptığınızda daha çok kaynağa ulaşabiliyorsunuz ve onları anlayabiliyorsunuz hani artık. Bu noktada güzel ve şöyle bir durum da var. Hani biz proje dersleri yoğunluklu aldığımız için her projenin de bir sunumu oluyor dönem sonunda. O sunumları da biz İngilizce yapmak durumundayız. Hani bu da bize İngilizcemizi kullanabilmeyi katıyor ve bir noktada da dilini geliştiriyor bence. Türkçe'ye gelelim. En azından İTÜ özelinde bahsedebilirim ki şöyle %30 İngilizce okuyan arkadaşlarımız şey yapabiliyorlar. Hani dersleri seçebiliyorlar. %100 İngilizce olarak da alabilir dersi, Türkçe olarak da alabilir. Biz onu yapamıyoruz mesela. Ben tüm dersleri İngilizce almak zorundayım ama onların bir seçenek opsiyonu var. Hani o noktada mesela programını oluştururken şey yapabiliyor. Aa işte bu Türkçe dersi bana uymuyor. O zaman ben İngilizce alayım. O noktada bir esneklik sağlıyor.
Bayağı güzel bir opsiyon aslında
Ve <laughs> kesinlikle öyle. Şöyle bir opsiyon da var. Yani sen her iki bölümdeki hocaları da deneyimleyebiliyorsun. Hani araştırmaları mesela bakarsın, hocayı araştırırsın. Hangisi sana daha yakınsa ondan ders alabilirsin. Yani bir noktada hoca seçme opsiyonu da sağlıyor. O yönden güzel. Bir de Türkçenin şöyle bir avantajı var bence. Hani ana dilimiz Türkçe olduğu için konuyu kavrama noktasında ben daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Hani ben olsaydım muhtemelen şey Türkçe okumayı tercih ederdim.
diyorsun.
Evet.
Yani ya bir de burada artık hedefine göre düşünmen de lazım.
Önceden olsaydım.
Hani yurt dışında çalışmayı düşünüyorsan, dışarılarda bir iş yapmak istiyorsan İngilizce okuman şart.
Hı hı.
Çünkü o terimleri, meslek İngilizcesi dediğimiz, iş İngilizcesi dediğimiz kısmı dışarıda öğrenmek çok zor. Sonradan öğrenmek çok zor.
Hı hı.
Bu 4 yıllık sürede üniversitede aslında en büyük bunu kazanabiliyorsun. Bunun yanı sıra bir sorum daha vardı sana. Çok yoğun bir ders yoğunluğu var dedin. Kendime zor vakit ayırıyorum dedin.
Hı hı.
Ve bunun yanı sıra sen çap yapıyorsun. Bu nasıl oluyor?
Şöyle oluyor. Ben böyle birçok şeyi aynı anda yapmayı gerçekten seven bir insanım. Hani o yoğunluğu ben tercih ediyorum bir noktada baktığınız zaman. Şöyle aslında çap yaptığım bölümden çok fazla ders almıyorum bir dönemde. Hani onun dengesini kendim dönem başında oturttuğum için şey bir şekilde yürütebiliyorum.
Hı hı. Yani ders saydırma olayın da var zaten herhalde.
Evet, zaten şöyle oluyor hani vermen gereken kredi sayısı. Hani diğer derslerin zaten sistem ayarlamış oluyor. Vermen gereken ekstra kredi sayısı çıkıyor ortaya. Yani mesela gıda ve çevre üzerinde değerlendirsem benim gıda mühendisliğindeki çapımı tamamlamam için ekstra 63 kredi tamamlamam gerekiyor. Bu şekilde.
Güzel bir fırsat. Peki temel soruyu sorayım buradaki. Çap yapmak için İstanbul Teknik Üniversitesi ne istiyor sizden?
Ne istiyor bizden? Güzel, iyi bir ortalama istiyor. Zaten hazırlıkta şey yapamıyorsunuz. Birinci sınıfın sonunda, yani ikinci sınıfın başında başvuru yapabiliyorsunuz. İyi bir ortalamanız olması gerekiyor.
Bundan kastımız nedir? Ne civardadır? Hı hı.
Ortalama olarak mı? Bölümlere göre değişiyor. Mesela şeylerin işletme, ekonomi, endüstri mühendisliği, onların şeyleri çok daha yüksek ortalama istiyor. Hani 3.30, 3.50, hani böyle yüksek ortalamalar istiyor. Ben kendi ortalamamı söyleyeyim. Ben 3.18 ile gıda mühendisliğiyle çapa başlayabildim. Şeyi de biliyorum. Hani 3.18'de moleküler biyoloji genetikte de çap yapabilen arkadaşlarım vardı. Öğrenci profiline göre ve o dönem başvuru yapan insanların ortalamasına göre de aslında bu durum değişiyor.
Anladım. Değişkenlik gösteriyor yani.
Evet.
Oldukça güzel. Peki iş imkanları kısmına gelmek istiyorum artık. Bu sorumuzda da iş imkanlarından bahsedeceğiz.
Tamam.
Zaten aslında rover takımından bahsederken biraz bunlara değindin gibi neler yapabileceğinizi. Farklı alanlardan bahsettin çünkü. Çevre mühendisliği bölümünde nasıl iş imkanları var Dilber?
Şöyle aslında çevre mühendisleri bir tık ne yapar onu açıkladıktan sonra bunu açıklamak istiyorum.
Çok güzel olur.
Tamamdır. Şöyle biz aslında atık yönetimi, ana başlık olarak atık yönetimiyle uğraşıyoruz. Bu katı atık olabilir, atık su olabilir. Bunun dışında mesela evlerimize gelen içme suyu da bizler sayesinde geliyor. Biz bir kaynaktan suyu alıyoruz, arıtıyoruz ve sonra hani evlere dağıtımı sağlanıyor. Onun dışında işte bu atık sular da toplanıyor. Sonra bir tesiste arıtılıyor. Bunun atık versiyonu da var. Hani bütün bu çöpler nereye <laughs> gidiyor mesela? Kim bunları yönetiyor? Bir çevre mühendisi lazım. O çöplerin toplanıp bertarafına kadar ya da tekrar kullanımına kadar olan süreçte bizler rol alıyoruz. Bir de şöyle bir şey var bu yakın zamanda hani çok popüler sürdürülebilirlik.
Hı hı.
Hani sürdürülebilirlik departmanlarında bu konularda da çalışılabiliyor. Onun dışında tesislerden bahsettim. Atık su arıtma tesisi, su arıtma tesisi, katı atık tesisi. Bu tesislerin projelendirilmesinde, bu tesislerin çiziminde, bu tesislerin işletilmesinde de görev alabiliyoruz. Danışmanlık şirketleri var. Danışmanlık şirketlerinde şöyle oluyor durum. Tüm şirketlerin aslında uyması gereken bir mevzuat var, çevre mevzuatı. Bunun da bir tık işte yapılması gereken işleri oluyor. O işleri danışmanlık şirketleri yürütüyor. Bu noktada hani eğer masa başı işi işte böyle müşterilerle şeyi seviyorsanız, ilişki kurmayı seviyorsanız o alanda ilerleyebilirsiniz. Laboratuvarlar var. Laboratuvarda çalışılabilir. Bu şekilde.
Oldukça güzel, geniş bir yelpazesi var.
Evet.
Tabii farklı alanlar olduğu zaman insanların aklına soru işaretleri oluyor. İşte ona mı yönelsem, buna mı yönelsem diye.
Hı hı.
Bunun da en iyi çözümlerinden birisi deneyim kazanmak, staj yapmak. Bölümünüzde staj var mı? Zorunlu stajınız var mı?
Evet, zorunlu stajımız var. 45 günlük bir zorunlu stajımız var. 4-5 farklı alan var. İşte yönetim planlama, büro, laboratuvar, Aklıma gelenler bunlar şu anda. Hani bunlardan iki farklı alanda totalde 45 günlük bir staj yapmanız gerekiyor. Ama benim tavsiyem şey olur, hani bu zorunlu stajlarla kendinizi sınırlı bırakmayın. Sonuçta birçok alan var ve o hani her bir alanı deneyimlemeniz aslında sizin kendinizi bulmanız, hangisini daha çok seviyorumu değerlendirmenizde çok yardımcı olacaktır. O yüzden hani olabildiğince bence gönüllü stajlar yapmaya da dikkat edilmesi gerekiyor.
Çok güzel bir tavsiyeydi. Sonlara doğru geliyoruz. Çok güzel bilgiler verdim bugün Dilber bize. Çevre mühendisliğinin de ilk videosu arkadaşlar bu zaten. Mutlaka devamı gelecektir. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bugün çevre mühendisliğini konuşuyoruz ve son soruya da geliyoruz artık hazırsan. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde çevre mühendisliği okumak isteyen arkadaşlarımıza tavsiyelerin neler?
Aslında konuşma süresinde de bazen tavsiyelerde bulundum. Benim tavsiyem şu olur arkadaşlar. Yani herkes bölümünü severek gelmiyor. Ben bölümü bilmeyerek geldim ama gerçekten çok severek okudum. Hala severek okuyorum. Üniversitenin size sunduğu imkanları araştırmanız, hani hem bölüm özelinde hem de bölüm dışında size ne gibi katkıları olacaktır, bunu araştırmanız çok faydalı olur bence sizler için. Çünkü artık şeye evriliyor. Hani bakıyoruz insanlar bölümlerden mezun oluyor ama mezun oldukları işi yapmıyorlar. Hani onun da sen kendine üniversitede ne kattıysan, hangi alanı sevdiysen bunu keşfetmenle ve bunun üzerine çalışmanla oluyor. O noktada üniversiteleri iyi değerlendirmenizi söyleyebilirim. Size katkılarını.
Ya bir de burada aklıma şunu getirdin aslında, hani bir bölümü okuyor ama onunla alakalı bir iş yapmıyor diye.
Hı hı.
Çok dinamik bir zamanda yaşıyoruz aslında şu an.
Evet.
Mesela 4 yıllık bir üniversiteye başladın ama bu üniversite bitesiye kadar belki senin okuduğun bölümün çok bir ehemmiyeti kalmayacak.
Hı hı.
Belki bambaşka alanlara doğru yönelecek dünya. Bunun için de aslında bölümden, okuldan ziyade üniversite hayatını çok efektif bir şekilde geçirmek lazım.
Hı hı.
İşte sürekli araştırmalarda bulunmak, yeni şeyler öğrenmek, keşfetmek lazım ki bu dinamizme biz de ayak uydurabilelim. Yani değişen, gelişen dünyada biz de kendi yerimizi, pozisyonumuzu alabilelim. Bölüme sabit kalırsak, sadece buna güvenirsek ve kendimizi garanti altında hissedersek sıkıntılı bir duruma girebiliriz.
Hı hı.
Bu bakımdan çok güzel bilgiler verdin. Eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Kesinlikle son söylediğine katılıyorum. Yani çok gerçekten dinamik bir süreç. O yüzden bizim de şey kendimize evrilebilmemiz gerekiyor. Bu noktada da iş bize kalıyor hani ve o imkanları yakalayıp değerlendirebilmekte kalıyor. Bunları söyleyebilirim.
Bunları da fırsatları kovaladıkça katlayacağız.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Orada hem Dilber hem ben size yardımcı olmaya çalışacağız. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da bu bilgilere ulaşsınlar. Böylece daha geniş kitlelere de ulaşabiliriz. Umarım sizler için tekrardan keyifli, faydalı, güzel bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.